Üçgenlerde benzerlikle ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde soruyu analiz edelim. Bakın şu oklar paralelliği gösterdiği için şöyle mesela bir yöndeş açı diyebiliriz. Yani bunları alfa alfa diyebiliriz. Şuraya teta dersek bu da ne olacaktır? Teta olacaktır. O zaman bu da ortak açımız ne olsun? Beta olsun. Yani BDE üçgeni benzerdir BAC üçgeni olur. Yani teta 4'e bakarken teta burada bakın büyük üçgende 4 artı x'e bakacaktır. Aynı şekilde teta burada alfa burada y'ye bakarken alfa burada y artı 3'e bakacaktır. Burası da x artı 4. Hemen işlemlerimizi yapalım. Bakalım neler çıkacak. X çarpı y istiyor bizden çünkü. Birim kare şeklinde söylemiş. Çapraz çarpımı yaptım. 4y artı 4 kere 3 kaç verir bana? 12 verir. Buradan yine çarparsam bakın 4y x ile y'yi çarparım. Artı x çarpı y verir. 4y'lerin hemen sadeleştiğini görüyorsunuz. Demek ki x çarpı y'miz kaçmış çocuklar? 12 şeklinde işaretleyebiliriz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, oranlarımız var gördüğünüz gibi. BF'ye n diyelim. BF'miz şurası olsun. AD 2n. DF'de kaçmış? 2n. Benden y eksi x farkı kaçtır şeklinde isteniyor. Hemen birinci bölümde bakın 2n'e 2n. Şunlar paralel olduğu için çocuklar bu da mecburen paralel olacaktır. Oranları var çünkü. Bakın şöylemesine eşit olacak. O zaman burası 12 ise orta tabandan burası kaç olacaktır arkadaşlar? 6 olacaktır. Yine orta tabanı hatırlamayanlar için hemen çizelim. Üçgende orta taban benzerlikte çok kullanılır. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Evet, burası A ise burası kaç arkadaşlar? 2A. Ama ne zaman? Yanlar birbirine eşit ve paralel ise DE A B C, DE paralel BC ise. Şimdi X'i 6 bulduk. Y'yi bulmamız gerekiyor. Onu da yeşil kalemle çalışalım. Şimdi şuradan bir yöndeş bakalım ya da buradan da bakabilirsiniz. Fark etmez. İki taraftan da aynı şey çıkar. Bunu daha başka şekilde de çözebilirsiniz. Ama önce bir benzerliği deneyelim. Şimdi şuradan yöndeş alfa baksın. Şu büyükten alfa baksın. Çünkü y büyükte olduğu için. Şu buradan teta baksın.
Oradan teta buraya bakıyor. İşime yaramıyor aslında. Onu hiç kullanmayalım. Hiç gerek yok ama sadece yazalım. Burası da ne olsun? Teta olsun. Şu da A açımızda ne olsun? Ortak olsun. Yani ADE üçgeni benzerdir onu kapsayan ABC üçgenine. Yani alfa burada 2'ye bakarken C'den alfa 4, bir de burada var. Kaç m bakıyor? 5m bakıyor. O zaman A açısı DE'yi 6 bulmuştum. 6 bakarken aşağıda da neyi görecek çocuklar? Y'yi görecek. Y'ye bakacak. O zaman buradan 2y 6 kere 5 30'dan y'yi kaç bulacağım? 15 bulacağım. O zaman getireceğim buraya y 15. X'im de 6 idi zaten. Y eksi x'in farkını kaç bulacağız? 9 bulacağız. Ve bir sonraki soruya devam edeceğiz. Evet, yine paralellikleri vermiş. X artı Y toplamı kaçtır diyor. Hemen öncelikle şu ADE ile AFG çalışalım arkadaşlar. Bakın alfa alfa olsun. Teta, teta, bu da teta zaten. Yöndeş çünkü hepsi paralel. Bu da alfa. Öncelikle şunu çalışalım. ADE üçgeni, AD üçgeni AFG'ye benzerdir. Onu bir çalışalım. Kırmızıyla çalışalım hatta. Bakın buradan teta 6'ya bakıyor. Teta buradan 6 artı x'e bakıyor. Buradan alfa y'ye bakıyor. Buradan alfa neye bakıyor arkadaşlar? Y artı 4'e bakıyor. Buradan bir sonuç elde etmeye çalışalım. Çapraz çarpım yapalım bakalım. 6y 6 kere 4 24. Yine 6y x çarpı y veriyor bana. Burada 24'ten sadeleştiğini gördünüz. 6y'lerin. X çarpı y kaç verir bize? 24 verir. Şimdi x çarpı y 24 ama tabi doğaçlama değerler vermeyeceğiz. Hemen bir ek çizim yapacağız. Bakın şu bir yamuk paralel olduğunu görüyorsunuz. Bir dakika. Evet, paralel olduğunu görüyorsunuz. Buraya D diyelim. Burası E olsun. Burası B olsun. Bu da C olsun. Tam da ortadan bir paralel daha çizelim. Buna da FG diyelim. FG diyelim. Bakın EG ile FG eşit birbirine kaç kaç? 4 4. Şu üçü birbirine paralelse arkadaşlar, şunlar da birbirine eşit olmalı. Yani burada FB 3 ise X eşittir. O da kaç olmalı arkadaşlar? 3 olmalı. Bu daha sonraki yıllarda ya da yamuk çalıştığınızda orta taban olarak göreceksiniz. Yamuk videolarında bunu çok kullandım. O zaman x burada 3 ise Y'miz de kaç olur arkadaşlar? 24 3'e bölerseniz 8 olur. X artı Y toplamı isteniyor benden. X'im 3'tü. Y 8. Toplamı da kaç olur? 11 olur. Bir sonraki soruya devam ediyorum. Evet, yine bu soruyu da daha önce benzerlerini önceki videoda çözdük. Burada çözebiliriz. İki şekilde çözelim. K'dan 3K şeklinde bir artış var. Burası kaç K arkadaşlar? 4K. Buna çözüm 1 diyelim. Çözüm 1. 4K fakat 3K'da çalışacağız biz. Paralel olduğu için şunlar paralel olmasa bu işlemi yapamazsınız. 3K'da 11'den 17'ye 11'den 17'ye kaç artmış arkadaşlar? 4 yok pardon. 11'den 17'ye 6 artmış. 3K'da 6 artıyorsa arkadaşlar 1K'da 2 artar. O zaman 2 artmış hali 11 ise x kaç olur arkadaşlar? 9 olur. Çünkü bakın burası 1K. 1K'da 2 artıyormuş. O zaman 2 artması için bunun x'in kaç olması lazım? 9 olması lazım. X eşittir kaç olur? 9 olur. Şimdi doğru cevabımız 9 şu an. Peki biz bunu çözüm 2 ile yapalım. Hani bunu kavramayanlar olabilir. Çözüm 2'miz maviyle çalışalım. Bakın şöyle bir paralel çizelim. Bunun tamamını maviyle çalışıyorum. Kırmızılar belli olmasın diye. Evet, x'i aşağı indirdim. Paralel çizdiğim için burası da x olacaktır. Burası 11 eksi x olacak. Burası da 17 olduğu için 17 eksi x olacak. Yöndeş açı alfa, yöndeş açı alfa, yöndeş açı teta, yöndeş açı teta ve şu da ortak açı olacak. Buraya da k diyelim. Bu da ne olsun? L olsun. BKF üçgeni benzerdir BLC üçgenine. Bakın buradan da 2 çıktığını göreceksiniz. Şu B açısı 11 eksi x bakarken aynı açı 17 eksi x bakıyor. Şu alfamız K bakarken diğerinde alfamız kaç K bakıyor? 4K bakıyor. Sadeleştirmelerimizi yapıp K'lar birbirini ne yapacak? Götürecektir. Çapraz çarpımımızı yapalım. 4'ten 11 44 eksi 4x 17 eksi x yapar. 4x'i bu tarafa atarım. 3x olur. 17 öbür tarafa atarım. Kaç olur arkadaşlar? 14'ten 7 çıktı. 7 kaç olur? 27 olur. Her tarafı 3'e bölersem x'in de kaç olur? 9 olur. Bakın x zaten artış miktarıyla 9 bulmuştuk. İsteyen istediği şekilde, kavradığı şekilde yapabilir. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bir sonraki soru çok klasik standart soru tiplerinden. Bu test zaten orta düzeyde bir test arkadaşlar. Paralelliği görüyorsunuz. İç ters açılardan alfa, Teta olacaktır. Şimdi BC'miz kaç arkadaşlar? 16. AD'miz de kaç arkadaşlar? 20. Ben çevre A, E, B'yi bulmak istiyorum. Oralarda kırmızı kalem yazalım. Burası X olsa burası 20 olacağı için burası 20 eksi X olur. Şurası Y olsa burası kaç olur? 16 eksi Y olur. Şimdi kum saati ya da kelebek benzerliği diye alabilirsiniz. Yani DEC üçgeni benzerdir. A, E, B üçgeni yazabiliriz. Şu açı ters açılardan bakın. Oran hep kaç? 1'e 3. O zaman şuradan çalışalım. Teta 16 eksi Y bakıyorsa buradan teta kaç bakacak? Y'ye bakacak. Açı 3'e bakıyorsa buradan kaça bakacak arkadaşlar? 9'a 1 bölü 3. Kısalttım hemen 3 dedim. Çapraz çarpım yaptım. 3'ten 16 48 eksi 3y eşittir y'den 4y 48. Y'miz kaç olur? 12 olur. Şimdi yeşil kalemle bir sonraki benzerliği çalışalım. Bu kez alfa 20 eksi x'e bakıyor bakın. Buradan alfa kaça bakacak? X'e bakacak. Yine E açısı burada 3'e bakarken diğerinde 9'a bakıyor. Yine burası 1'e 3'tür. Yine çapraz çarpım yaparsam 3 tane 20 60 eksi 3x eşittir x verecektir. Burası 4x 60 olacağından x'e de kaç kalır? 15 kalır. Ben çevre AB, AEB istiyorum. Çevre AEB'miz 9'un vardı zaten. X artı Y ile ne yapacağım? Ekleyeceğim. 9, 15 artı 12, 27, 9 daha kaç yapacak? 36 birim yapacak. Bir sonraki soruya geçelim. Evet. G, ABC üçgenin ağırlık merkeziymiş. Ağırlık merkezini hatırlayamayanlar için hemen şurada bir ek çizim yapalım. Ağırlık merkezi nedir arkadaşlar? Hemen bakalım. Şöyle bir önce bir çizelim sonra anlatalım. Evet. Tamam. Şimdi A, B, C, D, E, F olsun. Kenar ortaylar AE, EC eşit. BD, DC'ye eşit. BF, AF'ye eşit olmak şartıyla kenar ortayların kesim noktası bana ağırlık merkezini verir. Ağırlık merkezi kenardan bir birim, kenardan bir birim, köşeden iki birimdir. Kenardan bakın G'de bir birimse yukarısı kaç birim olmalı? 2 birim. Şurası M ise burası kaç M olmalı? 2 M olmalı. Şimdi G burada ağırlık merkezi ise DE uzunluğunu bulmak için neler yapabiliriz? Hemen bir bakalım. Hemen alalım şöyle bir çizik. Karşıyı ne yapmak zorunda çocuklar bu? Bakın.
2'ye bölmeli. Yani kaç kaç bölecek? 9 9 bölecek. Öyle değil mi? Buradan 1K bakıyorsa buradan kaç K bakacak? 2K bakacak. O zaman şuraya da X dersem ve yöndeş, yöndeş, bana doğru yöndeş, böyle yöndeş, bilgisayara doğru bakın ekrana doğru. Yani bunu alfa, alfa, buna teta, teta dersem bu da beta olursa şurası da G diye çocuklar. Hemen yazalım. CGD üçgeni, CGD üçgeni benzerdir. C, buna da N diyelim. CNA üçgenine. Evet, şimdi şu X'e bakıyor bakın. Aynı açımız kaça bakıyor? 9'a bakıyor. 2'ye bölecekti çünkü kenar ortayların kesim noktası olduğu için. Şu teta 2K bakarken aynı teta 3K bakıyor. İsteyen göremeyenler için bakın şu teta 2K bakarken aynı teta kaç K bakıyor? 3K bakıyor. Yani şu üçgeni yine göremeyenler için üşenmeyelim. Kenara çizelim. Evet bakın. Burası A, burası N, burası G, burası D, burası C. Burası teta dedik. Bunları alfa dedik. Burası 9, buna da X demiştik. Şu da betaydı. Burası K'ya kaç K? 2K işte bakın 2K bakarken şu kaç K bakıyor? 3K. X bakarken kaç bakıyoruz? 9. K'lar birbirini götürür. 2, 3x 18 olur. X'im kaç olur? 6 olur. DE burası X arkadaşlar. <clears throat> Burası da kaç olacaktı? Yine burada 9 olacağından. Aynı oranlar burada geçerli. 2K'ya 3K olacağı için. Bu da X olacağından. Demek ki DE 2 çarpı X'ten kaç olur arkadaşlar? 12 birim olur. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Evet, yine bir güzel şekil var karşımızda. Paralellikleri var. GC'ye N diyelim. GC'miz N. AG'miz kaç N olsun? 3N olsun. Şimdi burada bir benzerlik çalışabilmem için üçgen yaratmam lazım. Hocam 3 tane üçgen var. 1, 2, 3 onu kapsayan falan diye düşünebilirsiniz. Ama şöyle bir üçgen çizim yaparsak burada. Bakın olmadı, geri alıyorum.
Evet, bakın şöyle alırsam buna da kullanılmayan bir harf ne verelim? N diyelim. Bakın. Ve bu da tabi paralel olacak arkadaşlar. Aynı şekilde paralel olmak zorunda. Şimdi şöyle bakacağız. Bir yukarıdan bakacağız. Zaten bakın burası, önce şuradan bakalım isterseniz. Bakın orta taban olduğunu herkes görüyor mu? Evet, bakın burası kaç oldu? 3 oldu. Orta taban daha önce çalışmıştık. O zaman şöyle yapacağız. FD uzunluğunun bir kısmını bulduk. Geriye ne kaldı? Diğeri kaldı. Buna da ne diyelim o zaman biz? X diyelim. Evet, şurası yöndeş açılardan alfa olsun. Alfa olur. Teta olur. Bu da teta olur. Şu da betamız olsun. Yani AFG üçgeni benzerdir ANC üçgenine. Evet, buraya güzel yazamadık. Bir saniye. Benzerdir ANC üçgenine. Evet, alfa 3n bakarken alfa burada kaç n bakıyor arkadaşlar? 4n bakıyor. 3n'in 4n oranı. Teta buradan 6'ya bakarken teta buradan kaça bakıyor arkadaşlar? 6 artı x'e bakıyor. Bunu temel orantı teoremiyle de yapabilirdiniz. O şekilde de gösterebiliriz. İsteyen öyle yapar. Evet. 3 ile 6'yı kısaltırsam 2 yapar burada. 2 kere 4 8 olur. 6 artı x 8'den x'i de kaç bulurum? 2 bulurum. Şimdi FD uzunluğumuz zaten şurada orta taban vardı 3. NF'de x demiştim. Yani 2 kaç birimmiş? 5 birimmiş. Şurada isterseniz temel orantıyı da kullanabilirsiniz. Bakın kırmızıyı takip edin. 6'nın x oranı 3n'in n oranı. Buradan n'ler gider. 3x 6'dan x'i yine kaç bulursunuz? 2 olarak bulursunuz. Temel orantıdan diyelim. İsteyen o kısmı o şekilde de ne yapabilir? Bulabilir. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Şimdi tek oklar, kendine paralel çift oklar ona göre paralel verilmiş. Nasıl kullanabiliriz? Bir bakalım. X kaç birimdir diyor. Evet, şimdi şöyle çalışalım. Teklere göre yaparsak bakın şu alfa, biraz alfa olur. Yöndeş bakın şuna göre. Alfa buradan EC'ye bakıyor. Alfa buradan AC'ye bakıyor.
Evet, şu C açısı DE bakıyor. Aynı açı AB bakıyor. Evet, şimdi bu birinci yazdığımız, ihtiyaç olursa bir tane daha yazarız. Şimdi ikilere bakalım. Bakın şuna ne diyelim? A açısı diyelim. A açısı EC'ye bakıyor. Aynı A açısı bakın şu. Alfanın dışında tamamı kapsıyor. O da AC'ye bakıyor. O zaman şu açıdan çalışırsanız E 8'e bakıyor. Bakın. Şurası ne bakıyor arkadaşlar? 8 artı X'i görüyor. Şimdi bakın EC bölü AC, EC bölü AC, bunlar birbirine eşitse karşılıkları birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Hemen yazalım. Yani şuraya yazalım. DE bölü AB bizde 8 bölü kaçmış? 8 artı x. Şimdi DE bölü AB'yi de bulmamız lazım. Daha henüz 6'yı da kullanamadık. Onu da nasıl kullanabiliriz? Yine şu ilkine göre yazalım onu da. İlkinde bakın şu 8 artı x'e bakıyor. Aynı açı 8, 6 daha 14, 14 artı x'e bakıyor. Evet, bunları isimlendirmek biraz sıkıntılı gördüğünüz gibi. O zaman DE bölü AB 8 bölü 8 artı x eşitse o da 8 artı x bölü 14 artı x'e nedir? Eşittir. Şimdi burada hemen bir çapraz çarpım yapıp düzgün işlem yapacağız. Çıkacağını tahmin ediyorum. 8 tane 14, 8 kere 32, 8 kere 1, 8, 3 daha 11, 112 artı 8x, 8, 8 daha 64, 8x, 8x, 16x artı x kare verecektir bana. Hemen hepsini bir tarafa toplayalım. X kare, 8x tarafı eksi geçeceği için artı 8x olur. 12'den 4 çıktı 8. 10'dan 6 çıktı. Kaç kaldı? 4 eşittir. Ne olacaktı? 0. Hemen çarpanlarını ayıralım. X'e x. 12'ye kaç arkadaşlar? 4. Şimdi eksi olması için ne vermeliyim? Eksi vermeliyim. O zaman x artı 12, bakın çarptığımda eksi 48'i 12 ile 4'ü topladığımda artı 8'i verecek ve doğru seçmiş oluyorum. X eksi 4 x Buradan 0 eşitlersem eksi 12 olur. X'i 0 eşitlersem kaç olur? 4. Uzunluk çalıştığımız için eksi 12 olamaz. Demek ki x kaç olmalı arkadaşlar? 4 olmalı. Bu soru için takip ederseniz isimlendirmeleri biraz sıkıntılıdır. Çünkü iç içe girmiş. Tekrar tekrar izlemeniz gerekebilir. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, bir açıortayımız var ve oranımız var. Hemen BD'miz n'miş arkadaşlar. AD'miz kaç n? 2n. Daha önceki videolarda bunu açıortayı anlatmıştım ama videoyu ilk defa seyredenler için biz bunu tekrar anlatalım. Burası A, B, C üçgen olsun. Açıortaysa C, B, X, Y, C bölü X, B bölü Y oranı her zaman vardır. Şimdi bu oran bize n'e 2n şeklinde verilmiş. O zaman şurası 1m ise burası da kaç m olmalı arkadaşlar? 2m olmalı. Yani buradaki açıortay, iç açıortay teoremini bu şekilde kullanacağız. N'in m oranı 2n'in 2m oranı birbirine nedir? Eşittir. O zaman diğer üçgenlere baktığımda burası alfa dersem burası da alfa olur. Buraya teta dersem burada teta olacağından AEF üçgeni benzerdir ABC üçgenine. Hemen yazalım. 2m'nin buradan 3m oranı. Evet. Şuradan A açısı x'e bakıyor bakın. Aşağıda 12'ye bakıyor. Burası 3 ile 12 kısaltırsanız 4 yapar. X de kaç birim olur arkadaşlar? 8 birim olur. Bir soru daha alalım ve bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Şimdi benzerliğimiz var bakın. Şuradan baktığınızda 4, buradan baktığınızda ne oluyor? 6 oluyor. Hemen yazalım. AKL üçgeni benzerdir ABC üçgenine. Baktığında 4, baktığında kaç olur? 6. Yani 2'ye kaçmış? 3'müş. O zaman şuradan bakarken ben şöylemesine burası 2n bakarken tamamı 3n bakması gerekir. O zaman buraya kaç n kalır? 1n kalır. Şimdi mavi kalemi takip edin. Bakın şuradan bakıyorum ve buradan bakıyorum. Şöyle bakıyorum ve böyle bakıyorum. Yani bu kez CLM üçgeni benzerdir CAD üçgenine. Evet. Şu M açısı n görürken aynı açı 3n görür.
Şu açı L'den 3 bakarken buradan 3 artı x bakar. İşte buradan hemen x'i buluruz. N'ler gider. 3 kere 3 9. 3 artı x 9. X'im kaç olur? 6 olur. Evet, x'i 6'yı bulduktan sonra yerine yazarım. Şimdi buradaki benzerlik K1 diyelim. Bu K2 olsun. K2'miz bakın şuradan N bakarken zaten 6'yı bulduk. Gerek yok ona. 6'yı bulduktan sonra benzerlik yazmaya gerek yok. Şimdi son benzerliği yapalım. Onu yeşil kalemlerle çizelim. Bakın yöndeş 3 çizgiyle gösterelim. Yöndeş. Burayı tarayarak gösterelim. Yöndeş. Şu da yine bizim neyimiz olsun? Ortak açımız olsun. Yani DMN üçgeni benzerdir. DMN üçgeni benzerdir DCE üçgenine. N buradan 6 görürken E buradan 6 3 daha kaç görür? 9 görür. Yukarıdan 6 görürken MN'yi görürken D aşağıdan neyi görür? Y'yi görür. 6'lar burada gider. Y'de kaç kalır? 9 kalır. X artı Y, X 6 idi. Y 9. Toplamımızda kaç olur? 15 olur. Evet. Benzerlikle ilgili bu videoda 10 soru çözdük. Test sorusu olmadığını görüyorsunuz. Farklı bakış açılarıyla değerlendirebilirsiniz. Tekrar tekrar dinlerseniz faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.